İyi değilim. Nasıl iyi olabilirim onu da bilmiyorum. Uyumaya korkar oldum. Sanki ben uyurken oluyor her şey. Uzakta bir yerlerde bir çocuk kapı arkasına saklanmış korkuyla bekliyor katilini. Bir köpek birazdan uyutulacak. Ya da açlıkla saldırdığı bir sosisle acı içinde kıvranarak ölecek. Bir kadın tecavüzcüsüyle boğuşacak ve ben huzurla uyuyacağım. Öyle mi? İşte böyle zamanların birindeyim. Nefes alamıyorum kederimden. Çaresizlik yüreğimi boğuyor. Ölüme koşsam ne işe yarayacak? Gönülsüzce üstlendiğim görevlerim bitmedi ki hala. Dayanamıyorum ama bu kadar kötü oluşumuza. Tanrı ile kavga ediyorum. Devir artık bu satranç tahtasını, bitsin bu kirli oyun. Tekamül, değişim derken nefesimi aldın benden.